Gaç sana lan!
Kaç kaç kaç!
Yavaş! Puh, Allah kahretsin seni.
Oley be, Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim!
Gel hele gel gel.
Bak senin osturumlu düğümlerim ha.
Ah! Ah! Oha ya!
Oğlum sen nereye giriyorsun? Kime şekil yapıyorsun lan?
Gergedan gibi vücudu var, türlü türlü huyu var.
Hasan'ım olur mu böyle? Hasan'ım doğruyu söyle.
Ah! Adamın var ya aklını alırım aklını.
Birader sen hayırdır?
Aman tanrım! Sana buradan bir koyarım, amele sümüğü gibi yere yapışın.
Mercimek.
Adam bizi karısı yapacak.
Kara köpek seni.
Canını alırım lan!
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan!
Ne diyorsun oğlum?
Mercimek.
Cana gelecektim, mala geldi.
Kara köpek seni.
Gel bu yanına. Ben iyisiyim.
Biz neyiz, bok muyuz biz? Ah! Nehir kenarında alabalık bekleyen bozay gibi maşallah.
Oha ya!
Bir sakatlık çıkacak. Bu ne hal? Ah! Ağzına balga batarım ha. Gel gel.
Abi elini ayağını öpeyim. Abi lütfen ya. Abi lütfen dedim ya.
Baba!
Gel bir de suratıma sıç.
Birader sen hayırdır?
Hasan'ım olur mu böyle? Hasan'ım doğruyu söyle.
Lanet olsun, sebebi neydi ki? Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim.
Sen kimsin lan? Abuk subuk hareket yapma.
Kurtarın bizi. Bu bizi de kemirip yiyecek.
Ama olamaz.
Bak dayı, benimle uğraşma, sana kafa atarım ha.
Beynim döndü.
Oha ya! Bir arkadaşa bakıp çıkacaktım bacı.
Uçta bak nasıl giriş yaptı.
Ağzıma sıçıyorsunuz sandım.
Bırakın gelsin, gel hele gel gel.
Ulan illa döve döve ön belleğimi sil diyor ya.
Beni doğurdu.
Taş yok mu lan?
Lan dışarı. Hepinizi yakarım. Allah'ım! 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 Geliyorum! Geliyorum Allah'ım!
Hasan'ım olur mu böyle? Hasan'ım doğruyu söyle.
Puh sana rezil.
Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Param yok, param yok. Senin başımızın lan sen.
İtimiz.
Ben siktir lan. İtin en iyi seni.
Bak dayı, benimle uğraşma, sana kafa atarım ha.
Bak sen!
Elini indir, hareket yapma.
Çek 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 çek.
Sence ben nasıl biriyim, biraz bahsetsene benden.
Belem kuş gibin, ibne gibin bir şey.
Size bir enerji patlaması, bir özgüven gelmiş yani.
Ebeninkini gördüm.
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz?
Vallahi Allah semet yem yem yerin yerin.
Sus lan! Duygusuz pezevenk! Ama